Kaspersky, RDP protokolünü hedef alan saldırıların sayısında bir artış olduğunu söylüyor. Biz aslında bu saldırıları son 3-4 yıldır yoğun bir şekilde görüyoruz. Hatta olay müdahalesinde bulunduğumuz bir örnekte kuruluş çalışanı evden müdahale etmek için RDP'yi açıyor ve evine gidemeden birileri buradan kuruluş ağına sızıyor. Son 1,5-2 aydır da onlarca vaka geldi bize yine RDP üzerinden gerçekleştirilen saldırılarla ilgili. İsmim Alper Başaran, siber güvenlik danışmanı ve sızma testi uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün bu RDP protokolüne hedef alan saldırılar nasıl gerçekleştiriliyor ve bizim RDP'yi nasıl daha güvenli kullanabileceğimize bakacağız. İnternete açık RDP bağlantılarını bulmak için saldırganların aslında aktif bir tarama yapmalarına bile gerek yok. Çeşitli kaynaklardan internete halihazırda açık olan RDP bağlantılarını bulabilirler. Shodan bu kaynaklardan bir tanesi. Bir arama motoru ama Google ve diğer arama motorlarından farklı olarak sayfaların, web sayfaların içeriğiyle değil, internete bağlı sistemlerin ne olduğuyla ilgileniyor. Bunların işletim sistemi ya da türüyle ilgili. Bu anlamda biraz hackerların arama motoru da dendiği oluyor buna. Hatta çok canlı bir örnek de burada karşımıza çıkıyor. Yakın zamanda yapılan aramalar içerisinde Sophos XG Firewall aramalarının arttığını görüyoruz. Bunun nedeni gayet basit. Aslında yakın zamanda Sophos'un bu firewall'unu etkileyen bir güvenlik açığı. Ve görüldüğü gibi aslında saldırganlar aktif olarak bu cihazları aramaya başlamış bile. Dolayısıyla yamayı geçmediyseniz, Sophos kullanıyorsanız ve ilgili güncellemeyi geçmediyseniz bunu yapmak için çok doğru bir zaman. Shodan'da port bazında bir filtreleme yapabiliyoruz. Ben bu komutu girdiğimde Shodan aktif olarak bir tarama yapmayacak. Daha önce taradığı sistemler içerisinden bulduklarını raporlayacak. Port 3389 default olarak kullanılan RDP portu. Burada görüldüğü gibi dünya genelinde 4,5 milyondan biraz fazla internete açık RDP sistem var. Peki ülkemizde durum nedir? Sayı biraz daha düşük olmakla birlikte yine saldırganların hedef alabileceği 31 binden fazla RDP bağlantısı olduğunu görüyoruz. Diğer yöntem ne olabilir?
Diğer yöntem de aktif olarak tarayarak bu açık sistemleri tespit edebilirler. Aktif tarama için bir takım hedeflere ihtiyaçları var. Burada da bunun gibi kaynaklardan belirli bir ülke, saldırı için ilgilerini çekebilecek belirli bir ülkede kullanılan IP blokları tespit edilebilir. Burada yapılacak şey rastgele bir blok alıp yine port 3389'u aramak. Bu blokta 2048 IP olduğu için /21 diyorum. Bu subnet işini kolay hatırlamanızı sağlayan bir ipucu varsa onu da yorumlara eklerseniz gerçekten merak ediyorum. Ezberlemek dışında işimizi kolaylaştıracak bir şey varsa bunu da öğrenmiş olalım. Bu tarama çok hızlı yürüyor. Gördüğünüz gibi 2048 IP'nin %25'ini taradı bile halihazırda. ZMap bunu Nmap'ten biraz daha hızlı yaptığı için tercih edilebilecek bir araç olur burada. RDP'si açık sistemleri bulduktan sonra ikinci aşamada yapılacak şey de kaba kuvvet giriş saldırısı. Burada tahmin etmeye çalışacağım şey kullanıcı adı ve parola. Bunun için de bir parola listesine ihtiyacım var. Çeşitli kaynaklarda hazır parola listeleri mevcut. Bunlar yayınlanıyor. Ama bunları biraz zenginleştirmek mümkün. Özellikle güncel veri sızıntılarındaki parolalar, ortaya çıkan parolaları kullanmak veya ülke bazında belirli bir ülkede kullanılan bir sistemden sızan parolaları kullanmak biraz daha gerçekçi ve kullanılan parolaları listeye eklemenin bir yolu. Parola listesini oluşturduktan sonra da yapılacak şey bunları sırayla denemek. Parola saldırısını gerçekleştirmek için Kali üzerinde hazır gelen veya sizin herhangi bir Linux'a yükleyebileceğiniz Hydra'dan faydalanılabilir ve RDP protokolüne saldıracağımı belirtiyorum. Burada parola listesine parolaları liste olarak verebileceğimiz gibi kullanıcı adını da liste olarak vermemiz mümkün. Tabii buradan ben kullanıcıyı bildiğim için sadece ilgili kullanıcıyı yazdım ama özellikle RDP'de kullanıcı adının ifşa edilebildiğini görüyoruz. Bu Shodan'ın çıktılarından bir tanesi. Shodan bu işi benim için yapıyor. Ve gördüğünüz gibi sistem üzerinde geçerli olabilecek kullanıcı adlarını zaten burada yayınlamış durumda. Benim yapacağım artık listeme bunları eklemek olacaktır. Kullanıcı adını, parolayı bulduktan sonra da geriye bir tek bunlarla hedefe bağlanmak kalıyor. Dediğim gibi RDP üzerinden yapılacak bağlantı saldırganı neredeyse bilgisayarın başındaymış rahatlığıyla çalışmasına imkan vereceği için tercih edilen bir yöntem. Burada RDP'den söz ediyoruz ama kullanabileceğiniz, kullanıyor olabileceğiniz diğer uzak bağlantı yöntemlerinde, uzaktan destek yöntemlerinde güvenliğini ayrıca ele almakta, düşünmekte fayda var. Bunlar da elbette ki %100 güvenli değil hiçbiri.
Peki RDP'yi nasıl güvenli kullanacağız? RDP'yi güvenli kullanmak için her şeyden önce yapabiliyorsak RDP bağlantımızı bütün dünyaya açmayacağız. IP bazında kısıtlama getirmek burada işimizi biraz kolaylaştırabilir. Bunun yanında mutlaka güçlü parola kullanmak ve mutlaka iki kademeli kimlik doğrulamasını kullanmamız gerekiyor. Şimdi iki kademeli kimlik doğrulaması niye önemli? Burada görüldüğü gibi saldırgan olarak ben kullanıcı adını ve parolayı bilsem bile SMS mesajı bana gelmeyeceği için bu bağlantıyı oluşturamayacağım. RDP üzerinden gelen saldırılar aslında normal kullanıcı olarak geldiği için ve işin içinde bir zararlı yazılım olmadığı için veya belli bir aşamaya gelene kadar zararlı bir davranış, işte dosyaların şifrelenmesi ve benzeri göremediğimiz için antivirüslerin çok azı, hemen hemen hiçbiri bunu saldırı olarak tespit edip engellemeyecek. RDP üzerinden gelen saldırıları tespit etmemizi, engellemek olmasa bile tespit etmemizi sağlayacak şeylerin başında SIEM çözümleri geliyor. Ama bu ölçekte bir yatırım ve buna doğru korelasyon kurallarına girmenin maliyeti oldukça yüksek olduğu için dönüp bizim RDP'nin en başta güvenliğini sıkılaştırmamız gerekiyor. RDP'yi bütün internet dünyaya açmayalım, IP kısıtlaması getirelim dedik. Mutlaka güçlü parola ve mutlaka iki kademeli kimlik doğrulaması kullanalım dedik. Onun yanında RDP üzerinden gelen bağlantıların kullanıcıların neler yapabileceğini, hangi sunuculara içeride ulaşabileceklerini de bizim kısıtlamamız, sınırlandırmamız gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzaktan bağlantıların güvenliği ve uzaktan çalışma güvenliği ile ilgili aklınıza takılabilecek soruları yorumlar kısmına yazabilir veya doğrudan bana mail atabilirsiniz. Hoşça kalın.